Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşler. Hayırlısıyla kardeşler, bugün size kekik yağı nasıl yapılır, hangi kekikten yapılır bundan göstereceğim kardeşler. Bu kekikler nerede çıkar, hangi mevsimde, hangi ayda çıkar, bunlardan bahsedeceğim. Yanıma zeytinyağını da getirdim kardeşler. Nasıl olacağına bakın, kekiklerin kafasından topladım. Şimdi göstereceğim size. Öncelikle egzoz dumanı olmayan yerlerden kardeşler taş yukarısı çok uzak yerden geldim. Onu da söyleyeyim. Yani geldiğim köy, geldiğim yer ortalama kardeşler benim geldiğim köye ya 15 ya 18 kilometre arası egzoz dumanı olmayan yerler. Gördüm buralarda yol yok. Burada ormanlarda ben yardıra yardıra geldim kardeşler. Öncelikle şu kekik kardeşler gördüğünüz gibi bu mevsimde olmaya başlar. Yani Haziran ayının böyle sonuna doğru olmaya başlar. Şöyle göstereyim hayırlısıyla kardeşler. Bu kekik yani çok güçlü bu. Bu çok keskin olduğu için kardeşler, güçlü olduğu için size gösteriyorum. Bu çok keskin ve güçlü kardeşler. Güçlü bir kekik yani. Böyle beyaz beyaz tomurcuklar olur. Bu çok güçlü olan, elini falan şöyle sürdüğün zaman kardeşler şey oluyor. Hemen hemen elini acı olarak kaşındırıyor. Bundan kekik yağı yapıyoruz. Bakın topladık şu kafa kısımlarını kardeşler gördüğünüz gibi. Bakın şöyle göstereceğim. Şu kafa kısımlarını Bismillah deyip böyle zeytinyağımızın içerisine kardeşler atıyoruz. Şöyle göstereyim. Şöyle Bismillah deyip bu zeytinyağı içerisine bunu güzelce atıyoruz hayırlısıyla kardeşler. Şöyle gösterelim. Ha. Bir elimle tutayım, bir elimle kattığım için kardeşler biraz zor oluyor. Tek başımayız dağlarda. Şöyle ben gördüğünüz gibi yarım kattım. Çok ağır olmasın diye, çünkü sırtımda yük taşıyorum. Ekmek infak hayrımız için hurda topladığım için yüküm çok ağır. Çantam da orada. Çok ağır. Ondan ben böyle yarım getirdim yani. Bunun üstüne daha sonra gidip zeytinyağı çekeceğim. Tam dolduracağım bunu hayırlısıyla. Böyle hayırlısıyla kardeşler gördüğünüz gibi bu kekiklerimizi böyle bunun üzerine iyice böyle bastıracaksınız kardeşler. Şöyle şu şekilde iyice bunu depeceksiniz. Bunu böyle kattıktan sonra hayırlısıyla kardeşler böyle iyice kattıktan sonra ben daha sonra zeytinyağı çekeceğim. Yani yarısından fazlasını şey yaparsınız ya da önce şey yaparsınız kardeşler. Önce hayırlısıyla kekikleri sıralasınız, sonra zeytinyağı çekersiniz siz kendiniz. Böyle taze kekik olduğu zaman daha güzel keskin oluyor. Yani kuru kekikten de olur mu? Tabii kuru kekikten de oluyor yani ama biraz daha çok zaman lazım. Geç oluyor kardeşler. Onu da söylemiş olalım. Şimdi bunu böyle yaptık kardeşler. Ben fazla uzatmayayım. Bunu böyle yaptık hayırlısıyla. Kekiklere böyle koyduk. Koyduk mu koyduk hayırlısıyla kardeşler. Bunu koyduktan sonra kapağı, şu kapağı kardeşler kapatacağız. Yani tam gösterme gerek yok. Daha sonra bunu bezle saracağız. Bunu böyle etrafını bir bezle saracağız kardeşler. Şöyle göstereyim. Bunu böyle bir bezle saracağız etrafını. Sardıktan sonra bezle kardeşler bakın ışık görmeyen, bakın ışık görmeyen, güneş görmeyen, ışık görmeyen karanlık bir odada bezle saracağız. Orada bu kardeşler taze yaptığın zaman en az 3 ay bekleyecek. Günde 2 defa tahta kaşıkla karıştırın veyahut da böyle şişeyi çalkalayın kardeşler.
Ortalama 3 ay bekleyecek, ışık görmeyen, bakın karanlık bir yerde, güneş görmeyen, ışık görmeyen karanlık bir yerde, her yağın yapılışı farklı. Ondan sonra 3 ay sonra kardeşler hayırlısıyla bunu böyle bunun altına bir tencere koyacaksınız kardeşler. Onu kaynatacaksınız. Tenceredeki su kaynayacak. Daha sonra kaynamış suda bunu böyle kapağı kapatmadan, böyle kapağı açmadan kardeşler, kapak kapalı bir şekilde açmadan bunu böyle yatırıp 5 dakikada veyahut da 8-10 dakika daha doğrusu kısık ateşte bunu tekrar kaynatacaksınız hayırlısıyla kardeşler. Kaynattıktan sonra daha sonra kardeşler bütün gücünüzle sıkarak altına bir tencere, üstünde bütün bir başörtüsü beyaz boyasız örtüyle, beyaz bir şeyle, bezle veyahut da bütün gücünüzü sıkarak böyle iyice sıkacaksınız kardeşler. Buradan mis gibi kekik yağı çıkacak. Bu kekik yağını hem ağrı sancı için sürme babında, ayak altına çocukların göbeklerine sürme babında, ufak çocukların ayaklarına üşütmede, boğazı sürme babında, tarhana çorbasına, bütün çorbalara damlatma babında, bütün ağrı sancı için biz bunu denedik. Denedim söylüyorum, birçok kişi denedi. Ağrı sancılar sürme babında, ağrılar olsun, bel fıtığı, boyun ağrısı, diz ağrısı. Hepsini bakın biz kullandık. Siyatik ağrılar, ondan sonra sinir sıkışması ağrılarında biz hep bunu kullandık kardeşler. Elhamdülillah herkes şifasını buldu. Herkes bunu kendi yapıyor. Siz de kendiniz yapın. Dediğim gibi kuru kekikten duruyor. Kuru kekikten biraz fazla duracak. Bunda 3 ay duruyor, sonra 4 ay durur kardeşler. Bu şekilde kekik yağımızı yapıyoruz %100 diyor. Hem yemeklerimize katıyoruz hem sürüyoruz. Bu temiz yağdan kardeşler. Temiz yağdan oldu mu içebilirsiniz aynı zamanda. Bu temiz yağdan. Hem içmem sürme yemeklere katma babında bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi kekiklerimizi gösterelim kardeşler. Bakın egzoz dumanı bunlar seyrek seyrek çıkar mesela. Bu çok kalabalık çıkmaz. Seyrek olur mesela kardeşler. Onu da söyleyeyim. Hayırlısıyla kardeşler. Mesela şurada var, orada var, öyle öyle gidiyor. Buralarda toplayayım kardeşler ben böyle egzoz dumanı olmayan yerlerden. Şuralarda, şuralarda öyle öyle toplaya toplaya gidiyorum hayırlısıyla kardeşler. Egzoz dumanı olmayan yerlerden böyle seyrek çıkar ama çok keskin bir kekik. Hem bunu normal şöyle mesela bunu çay olarak da içebilirsiniz. Mesela bir bardağa atarsın bu kurusunu. Bir çay bardağına yeter mesela bu. Öyle de içebilirsiniz. Suyunu da çıkarabilirsiniz aynı şekilde kekik suyunu. Vesaire vesaire birçok şeyler olur kardeşler hayırlısıyla. En doğal ve kolay kekik yağı yapımı böyledir kardeşler. Kafasına takılan, soru takılan kardeşler olursa yine Telegram Rukiye grubumuza, Telegram grubumuza gelebilir. Hayırlısıyla oradan da sorularını sorabilir kardeşler. Rabbime emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah kardeşler.